Ateistlerin en fazla dile getirdikleri şüphe, diyorlar ki bu dünyada şer ve kötü şerler var ve kötü şeyler var. Dolayısıyla şerler olduğuna göre Allahu Teala'da ve bir yaratıcı yoktur. Çünkü bir yaratıcı, her şeye kadir bir yaratıcı olsaydı ve bu kötü şeyler olmazdı. Bu dünyadaki oluyor. Eğer Allah olsaydı bu kötü şeylere engel olurdu. Dolayısıyla <clears throat> engel olmadığına göre Allahu Teala da yoktur diyorlar. Buna deriz ki birinci cevap, birincisi getirdikleri mukaddime yanlış bir mukaddimedir. Çünkü şerrin olması, bu dünyada şerrin olması Allahu Teala'nın olmamasına delil değildir. Neden demiyoruz ki evet bu dünyada şer var ve kötü şeyler var ama yaratıcı bu kötü şeylerin gidermesini istemiyor, izale etmesini istemiyor. Bilakis kötü şeylerin var olmasını istiyor. Bu olamaz mı? Bu mümkün değil mi? Dediğimiz zaman derler ki öyleyse yaratıcı bu kötü şeylerin var olmasını istiyorsa o zaman yaratıcı zalimdir ve adil değildir. Cevap olarak deriz ki farz et ki cedelen evet yaratıcı bu kötü şeylerin var olmasını istiyor, izale etmesini istemiyor. Farz et ki yaratıcı zalimdir. Yani faradiyen diyoruz münakaşa esnasında. Farz et ki yaratıcı zalimdir. Bu kötü şeylerin gidermesini istemiyor. Ama sonuç olarak vardır. Ve bizim bu meselemiz Allahu Teala yaratıcı var mı yok mu? Dolayısıyla şer vardır, dolayısıyla yaratıcı yoktur diye mukaddime getirmeleri baştan yanlış. Şerrin olması yaratıcının olmadığına delil değildir. Bilakis şunu diyebilirsin. Şer vardır, dolayısıyla yaratıcı adil değildir diyebilirsin. Ama yoktur diyemezsin. Sonuç olarak sen Şer vardır. Dolayısıyla yaratıcı yoktur demen baştan yanlış. Daha sonra yaratıcının var olduğunu kabul ettikten sonra diğer bir münakaşaya geçeriz. O da nedir? Yaratıcı vardır. Ondan ikinci münakaşada yaratıcı adil midir, adil değildir mi, adil değil midir? O başka bir mesele. Ama sonuç olarak buradaki münakaşa, buradaki araştırma Allahu Teala'nın var olup olmaması hakkında değil de Allahu Teala'nın sıfatları hakkındadır. Adalet sıfatı var mıdır, yok mudur? O da başka bir mesele. Yani sonuç olarak burada getirdikleri mukaddime yanlıştır. İkinci cevap olarak da deriz ki yani bu dünyada, bu kainatta şerler ve kötü şeylerin olduğunu diyorsun. Dolayısıyla Allahu Teala'nın yok olduğunu, yok olduğu neticesine varıyorsun. Öyleyse deriz ki peki bu dünyada şerler var. Allahu Teala'nın yok olduğuna delil getiriyorsan bu dünyada hayırlar ve iyi şeylerin Allahu Teala'nın var olduğuna delil değil midir o zaman? Madem sen şerrin Allahu Teala'nın yok olduğuna delil olarak getiriyorsan biz de diyoruz ki öyleyse bu dünyadaki iyi şeylerin ve hayırların Allahu Teala'nın var olduğuna delildir. Kaldı ki bu dünyada, bu kainatta iyi şeyler ve hayırlar her akıl sahibinin ittifakı ile şerden daha kötü, şerden daha fazladır. Şerden daha fazladır. Şer sadece tarih bir şeydir. Sonradan gelen bir şeydir. Ama asıl olan hayrın olmasıdır. Örnek vereyim mesela bu dünyada hastalık mı daha fazladır yoksa sıhhat mı daha fazladır? Bir insan hayatı boyunca asıl olan sıhhatli olması mıdır yoksa asıl olan hasta olması mıdır? Bilakis asıl olan kişinin sıhhatli olmasıdır. Hastalık sadece gelip geçici ve bazen olan bir şeydir. Dolayısıyla eğer şer Allahu Teala'nın yok olduğuna delil getiriyorsan biz de deriz ki hayır öyleyse hayır Allahu Teala'nın var olduğuna delildir ve hayır şerden kat ve kat daha çoktur.
Bu bir. İkincisi, bir insan da hasta olsa da, bir insan hasta olsa dahi sadece bir insanın bir cüz'i hasta olur. Bir uzvu hasta olur. Kaldı ki insanın diğer uzuvlarının hepsi sıhhatlıdır. Öyleyse bu sıhhatlı olan uzuvların Allah-u Teala'nın var olduğuna delil olması gerekmez mi? Deniliyor ki insanın içinde trilyonlarca hücre var. Ve bu hücreler mükemmel bir şekilde çalışıyor. Farz et bu hücrelerden birkaç tanesi, 100 tanesi, 10 tanesi, 200 tanesi hastalandı diyelim. Peki diğer o kalan trilyonlarca sıhhatli olan hücre, sen bu hücre, birkaç tane hücrenin hastalandı, dolayısıyla bu hücre hasta hücre olduğuna göre Allahu Teala yoktur diye delil getiriyorsan, biz de deriz ki öyleyse 10 tane veya 100 tane hasta hücreye karşı trilyonlarca sıhhatli olan hücre var. Öyleyse o sıhhatli olan hücreler Allahu Teala'nın var olduğuna delildir. Biz buna bina etmemiz gerekmez mi? Başka bir cevap kardeşlerim. <clears throat> Eğer siz mulhidler, Allahu Teala'nın var olduğunu inkar edenler, bu dünyada bazı şeylerin nakıs olduğunu iddia ediyorsanız, nakıs olduğunu diyorsanız ve bu nakıslık, bu noksanlık yaratıcının yok olduğuna delil diyorsanız bu <clears throat> ve buna delil getiriyorsanız ki böyle diyorlar. Diyorlar ki bu dünyada bazı şeyler nakıstır. Bazı şeyler tam değildir. Bazı şerler var. Dolayısıyla yaratıcı yoktur diyorlar. Biz de diyoruz ki hayır, böyle bir delil getirmen baştan hatadır. Çünkü bir şeyin nakıs olması ve bu kainatta bazı şeylerin nakıs olması Allahu Teala'nın yok olduğuna delil değildir. Belki Allahu Teala o şeyin nakıs olmasını istedi. Örnek vereyim. Mesela bir şirket var. Bu şirket diyelim ki telefon yapıyor.
Birçok çeşit ve nevi envai çeşit telefonlar yapıyor. Yaptığı bazı telefonlar çok kaliteli telefon ve bunlar genellikle pahalı olan telefonlar. Ama daha alt mertebede, daha az kalitede bazı başka telefonları yapıyor. Şimdi bu daha az kalitede olan telefon vardır diye ve bu telefonda bir noksanlık vardır diye diyebilir miyiz ki bu telefonda bazı noksanlıklar var, bazı problemler var. Dolayısıyla bu telefonu yapan yoktur. Bu telefonu kendiliğinden oldu diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Niye? Ha, şöyle diyebilirsin. Bu şirket bu telefonu biraz daha az kalitede yaptı. Ama diğer telefonları daha yüksek kalitede yaptı. Çünkü bu az kalitede olan telefonu daha parası az olan insanlara satmak için yaptı deriz. Ama diyemeyiz ki ha bu telefon az kalitede, dolayısıyla telefonun yapıcısı telefonun kendiliğinden oldu, yapıcısı yoktur diyemeyiz. Mesela bir saray diyelim. Sarayın onlarca odası var ve bu odalar çok mükemmel, harikulade bir oda. Çok güzel bir oda, muhteşem bir oda. Bütün odalar. Fakat odalardan bir tanesi çok düzensiz, tertipsiz, kötü bir oda. Şimdi diyebilir miyiz? Bu odaların onlarca güzel odası var. Bir tane kötü odası olduğundan dolayı bu saray kendiliğinden oldu. Bu sarayı yapan yoktur diyebilir miyiz? Hiçbir akıl sahibi bunu kabul etmez. Aynı şekilde ateistlerin yani düşüncesi de böyle. Bakıyorsun bu kainat mükemmel bir şekilde yaratılmış. Her şeyi çok güzel bir şekilde yaratılmış. İçinde birkaç tane şer olduğundan dolayı, birkaç tane noksan olduğundan dolayı diyorlar ki ha, bu kainatın yaratıcısı yoktur. Aynı mentalitede diyorlar. Mentaliteleri aynı. Dediğimiz gibi yani bu deminki misal verdiğim gibi bu sarayın hiçbir kimse diyemez ki bu bir tane kötü oda olduğundan dolayı bu sarayı yapan yoktur diyemez. Ama şunu diyebilir. Acaba bu bir tane kötü oda niçin var? Bunun hikmeti nedir? Bunun hikmeti nedir? Ondan sonra hikmetini araştırmaya başlarız. Ha, belki bu sarayın sahibi bu kötü odayı Yaramazlık yaptığı çocukları işte cezalandırmak için yaptı belki. Belki orayı o çocukları cezalandırmak için yaptı. Veyahut da bir sürü ihtimal getirebilirsin. Onun hikmeti nedir diye onu sen araştır. Ama diyemezsin ki bu saray kendiliğinden oldu. Aynı şekilde bu kainat da böyle. Allah-u Teala her şeyi muhteşem yarattı, mükemmel yarattı. İçinde bazı şerlerin olması yaratıcı olduğuna delil değildir. Ma tera fi halqir rahman min tefavut. Allahu Teala'nın yaratmasında bir tefavut, bir bozgunluk bulamazsın. Bazı şerler olabilir. Bunun hikmetini bazen biz bilebiliriz. Bazen de ilmimiz buna, aklımız buna yetmeyebilir.